on yedi uçakla sekiz fırkateyn ve korvetin katıldığı sekiz saat süren görev icra etti. Türkiye'nin hem Doğu Akdeniz hem de Libya'daki kırmızı çizgileri bir kez daha yinelendi. Etkin, saygın ve caydırıcı. Bu kez bu parolayla Akdeniz'in uluslararası sularında üç ayrı bölgede Navtex ilan etti Türkiye. Yunan adası Girit'in güneyinde tatbikat gerçekleştirileceği duyuruldu.
Evet, e, Türkiye mavi vatandaki haklarını korumakta kararlı. Son dönemdeki Doğu Akdeniz'de askeri hareketlilik de bu noktada artmış durumda. Şimdi bu konuyu konuşacağız özellikle. Gelişmeleri Kıbrıs Sosyal Bilimler Üniversitesi Hukuk Fakültesi öğretim üyesi Doktor Emete Gözügüzelli hocamızla konuşacağız. E, ve hocamız bizlerle birlikte. Sayın Gözügüzelli, hoş geldiniz yayınımıza.
Çok teşekkür ediyorum, hoş bulduk.
E, teşekkür ediyoruz. Şimdi Doğu Akdeniz'in Türkiye'nin istikbali için ne kadar önemli olduğunu, Kıbrıs'ın ne kadar önemli olduğunu son yıllarda çok daha iyi anladık. Ancak e, son dönemde yapılan bu tatbikatlar, özellikle gerek Kıbrıs'ın varlığı, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin varlığı, gerek Türk Silahlı Kuvvetleri'nin o bölgedeki varlığı e, ne anlama geliyor Türkiye için ve Kıbrıs Türkleri için?
Bir kere Türkiye Cumhuriyeti Devleti Doğu Akdeniz değil sadece, Akdeniz'in tamamında, Ege'de ve Karadeniz'de aslında üç e, deniz bölgesinde kara, deniz, hava alanlarında e, son dönemlerde özellikle artan ciddi mesajlar vererek bölgede e, Türkiye'nin karşısında kimi hayali projeler ortaya koyan başta Yunanistan, e, Güney Kıbrıs Rum Yönetimi, Mısır gibi, İsrail gibi ve Avrupa Birliği'nin desteğiyle ortaya koydukları kimi o deniz sınırları gösteren hayali haritalara karşı çok net bir mesaj aslında ortaya koymuştur. Bütün deniz alanlarında göstermiş olduğu tatbikatlarla ve aynı zamanda hava sahası üzerinde e, gösterdiği uçuşlarla e, Yunanistan'a ve ilgili taraflara herhangi bir şekilde oldu bittiye müsaade etmeyeceğini uluslararası hukuka dayalı hakları çerçevesinde e, çok net bir şekilde gösteren adımlar atmaktadır. Özellikle de biz Ocak iki bin yirmi yılından itibaren bugüne kadar e, deniz yetki alanlarımız içerisinde Türk donanmasının gerçekleştirdiği faaliyetlere baktığımızda yaklaşık yüz elliye yakın proaktif bir şekilde deniz faaliyetleri icra ettiğini gördük. Ve bu faaliyetler bugün halen sürmektedir ve verilen mesajlar gerek Ege'de gerek e, Doğu Akdeniz'de ortaya konan mesajlarda biliyorsunuz ne mutlu Türk'üm diyene on, Çok yakın bir zamanda e, yeniden e, çok manidar bir mesajla e, caydırıcı, etkin, e, saygın şeklinde e, çok güzel bir mesajla Doğu Akdeniz'deki Libya ile çizdiğimiz sınırlar üzerinden gösterdiği bir e, duruş aslında sergilendi. Fevkalade önemlidir. Bölgede e, Türkiye Cumhuriyeti artık dengeleri, oyunları bozan, e, bölgesel güç olarak uluslararası sisteme etki eden ve kararlı duruşuyla istikrar arz eden, bölge barışını, güvenliğini koruyan bir aslında duruş sergilemektedir Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Çünkü biz görüyoruz ki e, bizzat bazı e, küçük devletlerin, Yunanlılar gibi veya işte Güney Kıbrıs gibi, Mısır gibi ki aslında mukayese bile edilemez Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin her anlamdaki gücüyle. Bakın, jeopolitik, jeoekonomik ve jeostratejik anlamda Türkiye Cumhuriyeti Devleti bir e, duruş sergilemekte bölgede. E, bu göstermiş olduğu kararlılık aslında sadece deniz alanlarındaki mevcut haklarımız değil, bunların ekonomik nitelikli haklarına yönelik de e, bir duruştur. Çünkü bölgede ciddi anlamda bir enerji rezervi olduğundan bahsedilmektedir. Türkiye bölgedeki bütün ülkelere, sadece Yunanistan değil, Mısır dahil olmak üzere her zaman açık kart gösteren, diyalog yolunu, uzlaşmacı yolunu, barışçıl e, müzakerelerle sorunları, ihtilafları çözümlemeyi öngören bir duruş sergilemektedir. Oysa biz diğer ilgili tarafların ortaya koydukları tavırlarda adeta Türkiye'yi tahrik eden provokatif, korsanlık stratejisine dayalı siyasi e, çabalar olduğunu görmekteyiz. Ve bu anlamda gerçekleştirilen tatbikatlar ve özellikle son dönemlerde Yunan basınında çıkan e, söylemlerde acaba Türkiye e, Yunanistan'ı işgal mi edecek gibi çok ileri, çok uç söylemler ortaya koyduklarını görmekteyiz. Bilakis herkes bu noktada rahat olmalıdır. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti bir işgalci bir ülke değildir. Bir İsrail gibi Filistin'in haklarını gasp eden, insan haklarını yok sayan bir duruş sergilememektedir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti bugüne kadar bütün yurt dışı operasyonlarında e, göstermiş olduğu insani e, duruş, uluslararası hukukta insancıl müdahalelerde dahil ortaya koyduğu terörle mücadelede dahil sergilediği tavırda tamamen insan haklarına saygı çerçevesinde gerçekleşen eylemleri vardır. E şimdi biz bu noktada baktığımızda uluslararası hukuka Türkiye Cumhuriyeti Devleti aykırı davrandığını iddia etmektedirler. Oysa özellikle şunun altını çizmek istiyorum.
Uluslararası hukuka aykırı davranan taraf Türkiye Cumhuriyeti değil, Devleti değil, bizzat Yunanistan, Güney Kıbrıs ve bunu destekleyen taraflardır. Çünkü deniz hukuku çok nettir aslında, çok sarihtir ve kıyı devletlerinin egemen hakları vardır Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin olduğu gibi. Yani deniz hukuku sözleşmesine taraf olmaması, burada deniz alanlarında hakları olmayacağı manasında asla değerlendirilemez. Türkiye egemen bir ülkedir. Demokratik yollarla seçilen bir iktidarı ve iktidarını destekleyen çok büyük bir halk kitlesi vardır. Bütün ortaya koyduğu siyasette sadece eskiden Türkiye Cumhuriyeti Avrupa'ya yönelik hamleler gerçekleştirirken artık Asya ve Afrika ülkeleri üzerinde de çok etkili ve saygın bir politika gütmektedir. Bu politikasından ötürü rahatsızlık duyan başta Birleşik Arap Emirlikleri gibi, Suudi Arabistan gibi, bölgede İsrail gibi, Yunanistan gibi rahatsız olan ülkeler Türkiye'nin bu anlamda geçmişten çünkü gelen biliyorsunuz, o yüzden Neo-Osmanlıcılık demektedirler. Aslında Türkiye Cumhuriyeti Devleti herhangi bir e, toprak alanını işgal e, manasında bir duruş değil, insanların gönlünü bu devletlerle geçmişten var olan gönül bağları çerçevesinde siyaset gütmektedir. Hem sahada hem masada kazan kazan mantığı çerçevesinde diğer devletlerle ilişki kurmaktadır. Bilakis iddia edilen korsanlık stratejisine dayalı strateji tamamen Yunanistan'ın ortaya koyduğu saldırgan ve provokatif duruşlara e, bağlı bir olaydır.
Evet.
E, son olarak şunu özellikle hatırlatmak istiyorum. Güney Kıbrıs ya da Yunanistan'ın bu iddia ettiği deniz alanlarındaki bu gayri hukuki iddialar aslında tamamıyla kendi iç hukuklarına dayalı bir e, uluslararası hukuka aykırı dizayn ettikleri e, ve kendilerinde hak gördükleri tutumlara dayalı sergilenen gayri hukuki duruşlardır. O yüzden Türkiye Cumhuriyeti e, bölgede etkin, caydırıcı ve saygın, e, Türk donanmasıyla çok güçlü e, ve bütün bölge ülkelerine aslında güven veren, istikrar veren duruştadır. Kimseye bu bölgede e, gerek kendi haklarını, gerek Kıbrıs Türklerinin haklarını, gerekse Libya'yla var olan mutabakat gereği Libya'daki e, mevcut hakların e, asla ihlal edilmesini üçüncü taraflarca müsaade etmeyecektir.
Evet.
E, caydırıcı bir gücü vardır. O yüzden e, Allah yüce devletimizi ve devlet büyüklerimizin gösterdiği bu anlamdaki e, çabayı her zaman muzaffer kılsın. Çok önemli bir görevdeler. Libya'da bulunmamız fevkalade önemli. E, çünkü bölgede ve uluslararası alanda Türkiye Cumhuriyeti şunu göstermiştir net bir şekilde. Türkiye'siz hiçbir e, düzen bu bölgede kurulamaz. Türkiye bu bölgenin misafiri değil, ev sahibidir. Dolayısıyla ev sahibi olarak Türkiye Cumhuriyeti'nin gösterdiği Uluslararası hukukun gereği bütün şartlara da diğer devletlerin saygı göstermesi gerek.
Mete Hocam, şimdi e, aslında bakıldığında, şöyle geçmişe bakıldığında Doğu Akdeniz'de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti olmasaydı Türkiye'yi nasıl bir e, e, tehlikeliyle karşı karşıya kalacağını bugünlerde görebiliyoruz.
Buyurun.
Adeta Doğu Akdeniz'e Türk mührü Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile vuruldu. Bu çerçevede e, az önce bahsettiğiniz Libya ile varılan mutabakat çerçevesinde Türkiye Doğu Akdeniz'de aslında tüm zenginliklerin paylaşılmasından yana ama e, bu süreçte Türkiye'nin karşısındaki rakipleri ne istiyor?
Şimdi tabii Kıbrıs meselesi ve bölgedeki aslında denkleme baktığımızda sadece Libya değil, bölge ülkeleri üzerinde Kıbrıs'taki gelişmeler, Suriye'deki gelişmeler, İsrail'in e, biliyorsunuz e, Filistin'i işgal e, hedefleri sürüyor. Yani bölgede aslında coğrafyanın yeniden şekillenmesi yönünde sergilenen bir tavır var. Yeniden kaz, e, kaşınmaya çalışılan, ha bakın yani Libya bölünmek isteniyor, Suriye bölünmek istiyor, isteniyor. Türkiye Cumhuriyeti bu devletlerin toprak bütünlüğüne saygı gösteriyor. Bütün bunları gerçekleştirmeye çabalayan Batı dünyası, uluslararası hukuka aykırı davranan, demokrasisi olmayan ülkelere itibar ederek Türkiye Cumhuriyeti'nin sergilediği kararlı duruşu adeta aslında siyasi revizyonist bir temelde ve politika temelinde ırkçı ve ayrılıkçı davranmaya çalışmakta ve Türkiye'nin bölgedeki haklarını yok saymaya çalış- çalışırken Kıbrıs Türklerinin de haklarını yok saymaya çalışmakta. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bu noktada çok önemli. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bölgede psikolojik direnç noktası gösteren aslında e, çok önemli bir dava, milli bir dava ve serhat vatandır. Yani ana vatandan ayrı asla değerlendirilemez. Ana vatansız bir Kıbrıs Türk'ünün geleceği asla söz konusu olamaz. Fakat biz bunu bugün bizzat Cumhurbaşkanı adayı Mustafa Akıncı himayesinde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin garantörlük haklarını tartışmaya, açmaya çalıştığını görmekteyiz. Bu asla kabul edilebilir bir duruş ve tutum olamaz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti e, Crans-Montana sürecinde Sayın Çavuşoğlu ve ekibi olmasaydı bugün belki biz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Devleti de yoktu. Çünkü ortaya konan bütün taleplerde Mustafa Akıncı çok e, tavizkar tutum sergilemiştir. Bizden e, meclisin onayı olmadan harita sunmuştur. Birleşmiş Milletler'de ve toprak verilmesine rıza göstermiştir. Bununla birlikte diğer tavizler de tabii ki söz konusudur. Yani mülkiyet esasında bireysel mülkiyeti öngörmesi ve buna rıza göstermesi zaten bir kaos olayıdır. Çünkü e, Kuzeyde kendi mülkü olarak insanların oturduğu evlerini yarın Birleşik Kıbrıs diyerek bir Rum'un e, kurulacak mahkemelerde dava açması, bu mülkün iadesi, takası, tazminatının kabul edilmesini öngörmesi bir savaş sebebidir. Zaten e, mülkiyetten doğacak. Yani Kıbrıs Türk'ü evsiz, vatansız mı kalsın? Buna mı çaba e, sarf ediyorlar? Evet. Çünkü yetmiş dörtten sonra, Barış Harekatı'ndan sonra Kıbrıs Türkleri üzerinde beşinci kol faaliyetleri denilebilecek operasyonlar, psikolojik harp operasyonları gerçekleştiriliyor. Ana vatanla bağlarının koparılması için. Bazen duyuyorsunuz Kıbrıs Türkleri Türkleri sevmez ya da Kıbrıs'ta Türkler işte ana vatanlarını istemez gibi bazı şayialar ortaya konan söylemler dolaşıyor. Buna itibar edilmesin. Çünkü içimizde Yunan Stelios Vakfı'nın fonladığı basın medya kuruluşları var. Bu kuruluşların güttüğü psikolojik harekat söylemleriyle, kodlu söylemlerle ana vatana verilen mesajlar var. üç beş sendikacının sokaklarda pankart açarak Türkiye karşıtı sergilediği tavır bütün Kıbrıs Türk'ünün hissettiği bir duruş değildir. Fakat burada e, bizim dünden çok daha fazla birbirimize kenetlenmemiz gereken bir süreç olduğunu da belirtmem gerekiyor. Çünkü bu Cumhurbaşkanlık seçimleri üzerine çok ciddi yeniden müdahaleler yapılmaktadır dışarıdan. Bugün e, maalesef Cumhurbaşkanı adayı Mustafa Akıncı'nın her konuşmasında Türkiye karşıtlığını ortaya koyması, Barış Harekatı gibi çok manidar, e, bizim için çok önem arz eden bir operasyonu dahi e, çok üzücü şekilde nitelendirmesi ki bu anavatanda çok ciddi üzüntü yaratmıştır. Bizleri de derinden üzmektedir Kıbrıs Türk halkını.
Evet, evet.
Dolayısıyla Kıbrıs anavatanın bir parçasıdır ve Kıbrıs'taki bu Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin varlığı Kıbrıs Türk Devleti varlığı esasında. Ee, anavatanla bizim bundan sonra artık şuna karar vermemiz lazım. Anavatanın dediği gibi bir federal çözüm değil. Bundan sonra biz birlikte ne yaparız? Bakın bugün Anavatan Türkiye Cumhuriyeti Devleti, Cumhurbaşkanı Erdoğan güzel yurt verilecek diye pazarlık edilirken dedi ki hayır efendim verilemez.
Evet.
Ve ne yaptı? Karpaz verilecek dediler. Hayır efendim verilemez dedi. Bu bölgelere üniversitelerimizi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden getirip yerleştirdi. Bu bölgelerde üniversiteler açıldı. Ölü bölge denilen bölgeler ekonomik olarak canlanmaya başlandı.
Evet.
Bugün ülkemizde turizmciler, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin iki bin on dokuz Sürdürülebilir Kalkınma Programı çerçevesinde turizm, enerji, ulaşım, eğitim alanında Kıbrıs Türklerinin kalkınmasına yönelik bir değişim yaşaması için çok ciddi imkanlar sunmuştur. Anavatan Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve sunmaya devam etmektedir.
Evet.
Bütün bunları göz ardı eden bir duruş, siyasi duruş asla kabul edilemez. Dolayısıyla bölgedeki gelişmelere baktığımızda Güney Kıbrıs silahlanmaya devam ediyor.
Güney Kıbrıs'ı bir üs olarak kullanan Avrupa Birliği e, gemileri devamlı surette buralara konuşlanarak yeni bir L N G tesisi kurma Vasilikos Limanı çerçevesinde ve Türkiye'siz bir enerji güzergahı kurma çabasındalar.
Evet, evet.
üç yüz elli milyon avro yılda silahlanma, her Rum'a G üç silahı ve mermisi verip e, evine göndermesiyle askerliğini bitiren Rumlara. Neden? Çünkü bir gün kuzeyi işgalden kurtarmak için bu Rum gençler yetiştirilerek ırkçı bir temelde eğitim sisteminde, kilisenin öncülüğünde halen Enosis diyerek yetiştirilirken Yunan bayrakları bütün ada Yunan'dır diye bir duruş sergilerken bize, gençliğimize pembe vaatler çizen bir e, Cumhurbaşkanı konumunda bulunan e, Mustafa Akıncı gibi bir kişi var.
Evet.
Yani anavatan bu noktada Kıbrıs Türk'ünü tutmasa, e, başında olmasa Kıbrıs meselemiz gerçekten ciddi sıkıntıya girerdi.
Ee, Hocam bu süreçte tabii ki biz de Türkiye olarak da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile etle tırnak gibiyiz. Bu çerçevede aynı duyguları hissediyoruz ki Doğu Akdeniz'in bir barış havzası olmasını elbette biz istiyoruz. Ama bu çerçevede hiç kimsenin hakkı yenmeden, ne Türklerin ne Kıbrıs Türklerinin, hiç kimsenin hakkı yenmeden burada tüm gerçekler görülerek herkes hareket edecek. Çok çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katkı verdiğiniz için. Kıbrıs Sosyal Bilimler Üniversitesi Hukuk Fakültesi öğretim üyesi Doktor Emete Gözügüzelli. İnşallah bir başka yayında yeniden Doğu Akdeniz'i, Kıbrıs'ın güzelliklerini konuşuruz hocam. Tekrar teşekkür ediyoruz katkılarınızdan ötürü.
İnşallah.